Şimdi tamam, tehlikeye dikkat çektin. Aslında bu seçim sürecinde 70 günde seni dinleyen, yani sen sahada olsan bu şekilde gerçekten adam akıllı anlatsan, senin gibi 3 tane daha çıkıp anlatabilse, bu meseleleri detaylı bir şekilde anlatabilse herhalde farklı olur da. Şimdi ama şunu da herhalde kabul ediyoruz değil mi? Senle ikimiz de kabul ediyoruz. Yani bu seçim çantada keklik değil.
Hiçbir seçim çantada keklik değildir. Bu da değildir yani.
Tamam.
Deprem olmuş, mazot fiyatları ne halde, kiralar ne halde. Ben bir kiracı olarak söylüyorum. Ben bir kiracı olarak konuşuyorum. Ev sahibim kirayı ne kadar arttırmış olmasına rağmen gözünün içine bakıyorum adam beni dışarı atmasın diye. Beni ev sahibim şimdi kapının önüne koyarsa ben bu şu anda oturduğum kiranın iki katıyla kira öyle bir ev nerede bulacağım? Bulamam, o kirayı nasıl ödeyeceğim? Benim hayatım kayar. E şimdi ben o zaman yani bana kimse anlatmasın, fakirlik edebiyatı yapmasın bana. İtalyan ayakkabı, deri ayakkabılarıyla kış bahçesinde oturan zengin züppelerden şey öğrenecek, ekonomi öğrenecek halim yok kardeşim. Ben zaten en dibinde yaşıyorum bu hayatın. Şunu söylüyorum, ben farkındayım mazot fiyatlarının ne olduğunu, domatesin fiyatının, kiraların ne olduğunu. Bu kötü bir şey mi? Evet, kötü bir şey. Ben bundan dolayı hükümetten şikayet ediyor muyum? Evet, ediyorum. Ama bu şikayet ediyor olmam, Erdoğan'a bunun şikayetini ediyor olmam, bu konuda ya bu kötü, bunu yapmayın, bunu düzeltin falan diye konuşuyor olmamın sebebi olsun o zaman PKK devlete sızsın da ben domatesi 2 liraya ucuz alayım demiyorum yani. Çünkü o domatesin ucuzlamayacağını da biliyorum öyle olduğunda. Üstelik de şunu da anlamaları lazım. Arkadaş kime şikayet edeceğiz ya? Ben tabii ki Erdoğan'dan şikayet edeceğim. Tabii ki Erdoğan'dan isteyeceğim. Tabii ki Erdoğan'la konuşacağım. Tabii ki bütün bunların meselesinde ortasına, meydanına Erdoğan, merkezine Erdoğan'ı koyacağım. Kime konuşayım? Macron'a mı konuşacağım? Manyak mı bunlar yani? Bu ülkede bir şey isteniyorsa Erdoğan'dan istenir. Evim yıkıldı, ev yap, Erdoğan yapar. Elektrik lazım, baraj yap, Erdoğan yapar. Burada çok insanız artık. Bize bu hastane sistemi yetmiyor. Bize şehir hastanesini yap, Erdoğan yapar. Buraya metro lazım, Erdoğan. Buraya tünel kaz. Şuradan şuraya artık şu iki şehri dolaşarak gitmeyelim kendi elimize. İki dağa delerek geçelim bir yolumuz kısa olsun, güvenli olsun. Erdoğan yapar. Zıplaya zıplaya Rusların yaptığı çakıl taşlı yoldan gitmeyelim. Bize duble yap. Duble yol yap. Erdoğan yapar. Bize Amerikalılar silah vermiyor kardeşim. Niye biz kendi silahımızı yapmıyoruz? Erdoğan yapar. Kendi uçağımızı, denizaltımızı yap. Erdoğan yapar. Bizim niye uçak gemimiz yok? Erdoğan yapar.
Ben Erdoğan'dan isteyeceğim tabii. Bir şey olmadığı zaman da döneceğim Erdoğan'dan şikayet edeceğim. Bu ülkede bir şey istenirse Erdoğan'dan istenir, bir şey beklenirse Erdoğan'dan beklenir, bir şey şikayet edilecekse de doğal olarak Erdoğan'dan şikayet edilir. Ben Erdoğan'a kiramdan dolayı şikayet ederken vatandaş olarak bu onu duyuyor. Aa diyor, buradan yakalarım, ezerim ben bunları diyor. Öyle yok öyle ya ama o da değil o. Ama işte seçim çantada keklik mi? Değil. Hiçbir seçim çantada keklik değil. Ne demek? Ne münasebet. Ben öyle oyumu aa tamam kardeşim diye takkadan hak veririm. Hiçbir AK Parti seçmeni düşünmeden oy vermez.
Peki
Düşünmeden oy verme işi bu esetçilerde vardır. Bu solcularda vardır böyle. Onlar düşünen insanlar değildir. O sol tayfası şeydir, düşünmeyen cahil, beyinleri zaten içmekten uyuşmuş adamlar diye yarı zombi gidip nereye emrettiniz falan diyen adamlar onlar. Onlar da var. AK Parti seçmeni kılı kırk yarıyor oy atarken, hesap yaparken.
abi AK Parti seçmeni kılı kırk yarıyor da şimdi şöyle bir şikayet de var. Yani bunu benden daha çok sen duyuyorsun. Her seçim öncesinde hatta yıl boyunca hatta 5 yıl boyunca Cumhurbaşkanı Erdoğan işte Hülagü Han mesajını verir.
Evet.
Der ki Hülagü Han böyleydi.
Hı hı.
Efendim milletin adamlarını bana getirin. Ayşeler bulun, Ömerler bulun bana der. Ama mesela geçen dönemde İstanbul, Ankara ve benzer birkaç tane ilde ne oldu?
Hı hı.
Milletin adamı yerine, milletin adamını getirmek yerine kendi adamlarını getirenler oldu ve hem İstanbul'da hem Ankara kaybetti. Şimdi Erdoğan aynı mesajı veriyor.
Kendileri bilir.
Sen sahadaki bir isimsin. Sen hala böyle bir tehlike görüyor musun? Şimdi az önce peş peşe sıraladın. Dedin ki Erdoğan yapar, o şöyle olur, Erdoğan yapar. Erdoğan şapkadan tavşan çıkarır. Erdoğan işte gelir ya son dakikada bir şey yapar, kazanır.
Yapar.
Yani bu tür hala devam ediyor. Ya siz hiç merak etmeyin. Reis gelir bu işi kurtarır diyenlerin oranı çok fazla. Çalışmıyor, yan gelip yatıyor. Yani biraz da eleştiriden bahsediyorum. Abi pahalılık var, işte yoksulluk var, şey kirasını ödeyemiyor vesaire. Şu deprem olmuş mesela. 3000 lira pardon kentsel dönüşüm için ya depremde millet enkazın altında kalmasın diye kentsel dönüşüm olacak. Evini terk edene 3000 lira kira verilecek. Hadi 3500 lira verelim deniliyor. Abi 3500 liralık bir kira kaldı mı İstanbul'da? Yani bunların birilerinin her şeyi Erdoğan yapacak diye beklemek yerine buna bir çözüm önerisi, buna bir yol yapması gerekmiyor mu?
Yok öyle bir şey. Ben bu soruların hepsine bana ne diye cevap veriyorum aslında biliyor musun abi? No, sokakta. Niye biliyor musun? Ben AK Parti yöneticisi değilim, AK Partili değilim. AK Parti'ye bile yeni üye olacağım daha. O da Şirin Payzın'a inat.
Yani onlar beni tehdit ettiklerini, yargılanacaksın falan, işte asacağız seni falan diye Ahmet Şıklar, Şirin Payzınlar, bu Barış Ataylar falan böyle dolaşıyorlar, asacağız, keseceğiz diye. Sırf onlara inat olan sizden korkan sizin gibi olsun namussuzlar. Al AK Parti üyesi oldum, adım soyadım da bu. Ona göre asmazsanız şerefsizsiniz lan falan modunda gideceğim, AK Parti'ye üye olacağım ben. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Sonra istifa ederiz, bir şey olmaz. Ama bir onlar bir gelsinler üstüme, onu bir istiyorum. Kavga etmenin ne olduğunu bilmiyorlar. Onlarla bir güzel kavga edelim de görsünler, baksınlar bakalım ne oluyormuş. Benim söylemeye çalıştığım şey şu: AK Parti'de şu yanlış aday gösterilmiş. Bana ne? AK Parti'de şu gitmiş bu gelmiş. Bana ne? Hakikaten bana ne? Niye bana ne diyorum biliyor musun abi? Şu yüzden ben partiyi yönetmem. Partiyi Erdoğan yönetir. Ben adamın partisini yönetmek için adama niye akıl vereyim? Şunu alma, bunu al. Bunu milletvekili adayı gösterme, bunu göster. Bu belediye başkanı adayı olsun, bu olmasın. Bu benim işim değil, beni ilgilendirmez. Orada bir parti var. AK Parti diye bir parti. Bu partinin bir başkanı var, Recep Tayyip Erdoğan. Bunun bir MYK'sı var, MKYK'sı var. Onlar karar versinler. Ben parti yöneticisi değilim ki. Bana ne, kime aday gösterirlerse göstersinler. Hiç umurumda değil. Benim için tek mesele şu. Ben şeyin nöbetçisiyim. İlla o kazansın diye de derdim yok benim. Ben sadece bir tane derdim var. PKK gelmesin devlete, yanaşmasın. Bu solcular, molcular devleti ele geçirmesinler. Orada ne yapıyorlarsa yapsın başkaları. Bunlar millet karar verir, bir şey yaparlar. Ben şunun nöbetçisiyim. Düşmanları yurduma alçakları uğratma sakın mısrasındaki nöbeti tutuyorum ben. Benim siyasete bakışım bu abi.